yapacaksın. Beni eleştir, benim e, oyunumu eleştir, ne bileyim takım hazır değil de, takımın fizik kapasitesi yok de, ta, oyunsal anlamda bana hiçbir şey vermiyor de, çıkardığı kadro yanlış de, yaptığı hamleler yanlış de, ya yani ne diyorsan de oyunsal anlamda eleştir. Ama şeye girme hocam, bel altına girme, bel altına girme, yani abuk sobuk yerlere geçme gerek yok. Niye? Çünkü hepimiz aynı ortamın içerisinde, hepimiz aynı yerde yaşıyoruz. Ben şimdi burada İşimi yapmaya çalışıyorum. Sakin kalmaya çalışıyorum. Çünkü zor bir iş yapıyorum. Büyük bir camiye yönetiyorum. Benim işim kolay değil. Kimseye de cevap vermiyorum. Ha. İşi gücü bir kenara koyarım. O zaman biri de muhatap oluruz. Ki benim konuşacaklarım sizin konuştuklarınızın en az 100 kat üzerinde olur yani söyleyeyim. Öyle ben sizin gibi de konuşmam yani televizyonda. Öyle falanla filanla cartlı cuplu konuşmam ben yani. Ben hocam de ne konuşacağımı görürsünüz ne konuşacağımı. siz, hocam ne siz direkt zaman. konuşursunuz. Ha. Ya ben de sizin gibi konuşmam yani öyle. Onu bilin yani direk isim vererek çok ağır şekilde cevap veririm girmiyorum işim zor çünkü işimi yapıyorum işime konsantre olmaya çalışıyorum.